Bak aslan
Hadi aslan.
Hadi hadi benziyor.
parçası, hadi hadi hadi.
Şu şey var ya. Şu bir tane adam var görün. Bir gün yoldan geçtim. Çoban var ya bir tane.
<laughs>
Seni kaderine duymadın hiç. Dırıt dırıt. Lanet olsun bu hayatım.
Lanet olsun bu sevgi. Dırıt, dırıt. Seni çok mu sevmiştim Leyla? Neden bana böyle yaptın? Dırıt.
İçebilir miyim ya? Su içeyim biraz.
Dırıt, dırıt.
Su alabilir miyim? Su, su.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun. Sonra yüzde kırk dokuz gider mi?
Evet, Muhammed Ali, Muhammed Ali ringe çıkmadan önce bir yudum su içiyor.
<laughs> Aynen. Muhammed Ali. <laughs> Hislerini alalım sonra. Sen biraz daha neşelisin. Başına geleceklerin farkında değilsin.
Aynen.
Bak burada benim kolumda güzel bir morluk var.
Yok aslında sen benden daha önce tecrübe ettiğin için deminkilere şahit oldum Harun. Yani aslında şu kıyafeti giymek bile başlı başına bir gerilim unsuru.
Değil mi?
Yani şunu giyiyorsun Ali, yani gerilim, yani şey oluyorsun böyle, tedirgin oluyorsun. Her an heyecan var. Muhammed, bundan kurtulabilir miyim ya şu şekilde?
Ya şimdi şöyle biraz yorgun kurtulabilirsin ama çok az bir ihtimal. Çok düşük.
Çok az bir ihtimal diyorsun.
Çok düşük bir ihtimal.
Nasıl değerlendiriyoruz?
Kendine sormak lazım abi.
Evet. Soner nasıl hissediyorsun?
Çok yorucu.
Bravo Mexx. Mexx out. Nine out.
Yalnız hiçbir şekilde gerçekten hala bırakmıyor. Israrla.
Sen sakin ol abi, bıraktırayım ben. Sabit kal, sabit kal.
Heh.
Muhammed bir kere bıraktı. O da yani tekrar tuttu. Yani
Şey olmaz. Abi o da çok yorgun diye. Aşırı derece yorgun diye.
Yalnız şey yaparken.
yani onu da tekrar tuttu.
Bırakmaz abi kesinlikle. Yani örnek veriyorum, şuradan bıraktı arkadan tutar yani.
Biraz gel bu tarafa.
Aynen aynen aynen.
Kaçmasına müsaade etmez yani.
Hiçbir şekilde boşluk vermez diyorsun.
Aynen. Asla.
Asla.
Harun her türlü kurtarmaya çalıştım da böyle.
Sen çok sert köpekler sevdin abi.
Hakikaten.
Mexx nasıl?
Mexx en babası ya. Hakikaten yani çok yani şey olarak.
<laughs> Sonunda sonunda ısırıldın Soner.
Aynen. Ya ilk başta ısırırken şey olmadı bende. Yani çok kolumdan falan tuttu. Şundan tuttu.
Evet.
Sonradan kurtuldum ya.
Bir daha tutunca.
Yere falan düştüm falan, buradan tuttu. Büyük ihtimalle orası morardı alın.
Evet, şimdi bir de diğer şeyini alalım.
Bir de sırttan yapmak istiyorum ya.
Yapalım.
Ya şu kıyafetle hakikaten mücadele etmek muhteşem. Zor bir olay ya.
Evet, diğerki aşamaya geçiyoruz. Şimdi ikinci sefer yaptığımız gibi bağıracaksın köpeğe.
Evet.
Sonra arkanı döneceksin. Bu sefer arkandan atlayacak.
Evet.
Bu biraz ürkütücü. Hiçbir şekilde köpeğe bakmaman gerekiyor çünkü Soner.
Görmeyeceğim zaten, sırtım dönük yarın.
Evet, ben baktım biraz arkama doğru da yine de heyecan verici. Evet arkadaşlar, Mexx orada kendisi tamamen kimse tutmadan duruyor. Sahibi burada. Muhammed burada şu an. Ve Mexx komutla orada şu an bekliyor. Soner de burada. Düşmanı kötü adam. Kötü adam Soner Şeylan.
Gönderelim mi bir daha Soner abi?
Gönderelim. Göndermeden önce bir su daha, sıcak su daha içmek istiyorum, kaynar su.
Yere yat istersen de. Bak dur bir dakika Soner. Şu an şu an acıyor mu canın?
Ya kolumda tutmadı. Ha.
Super Mexx.
Evet, şu an şu an o silkinmesini görelim şöyle.
Super. Yeah, bravo Mexx.
Kaçıyorum. Var var, çok güzel kareler çıkar şeylerden. Evet. Soner'e de kocaman bir alkış o zaman. Herkesin elinde telefon var gerçi, alkışlayamıyoruz ama. <laughs> Evet Soner, seni şey hemen şöyle ekspere götürelim. Bir...
Ay, yürüyemiyorum.
Evet Soner, daha önce hiçbir köpek tarafından ısırılmamıştın. Bugün Mexx tarafından ciddi bir saldırıya uğradın.
Daha önce hiçbir köpek beni ısıramamıştı. Hakikaten. Mexx mahvetti beni, mahvetti. Bugün Mexx tarafından saldırıya uğradım. Oğlum acayip ısırdı ya. Of. Çok sert tuttu yani, baksana. Şuraya bak.
Oo, abu of çok kötü.
Evet, çok
Yani şöyle üç bin beş yüz euroluk bir giysi olmasa burada.
Tabii canım, o var ya.
O kol bir daha tamir olmaz.
Soner'e üç buçuk milyon euroluk bir kol almamız gerekecek.
<laughs>
Soner'e evet üç bin beş yüz euroluk bir protez taktırmak gerekecekti.
Ama cesaretine gerçekten hayranız yani.
Evet, tebrik ediyorum seni kardeşim.
Gerçekten.
Eyvallah.
Gerçekten Harun'u da seni de.
Muhteşemdi.
Evet
Evet.
Muhteşemdi benim için.
Soner.
Ben önce seni tebrik edeyim. İşte Ala Türkiye YouTube kanalının gerçekten.
Evet. Evet.
Bravo.
İşte bu.
Bravo.
Evet.
Güzel, çok güzel.
Soner'cim getir yaralarımızı tokuşturalım şöyle.
Kardeşim muhteşem mücadele.
Getir.
Yara kardeşliği olarak.
Aynen Mexx kardeşler.
Neydi o? Yara kaldı, yara kaldı.
De yara kaldı <laughs> diyoruz.
Kolunuzda yara kaldı. Bundan sonraki süreçte. Evet. Çıkart bakalım kıyafeti. Fedailerimiz Harun ve Soner Mexx'in yoğun mücadele, yani Mexx de yoğun mücadele sonrasında vücudunda böyle ufak tefek sıyrıklarla bu işi atlattılar.
Hadi şöyle pazolarımı göstereyim.
Mexx'ten kurtuluş yok. Sahibi ancak ona out dediği zaman <laughs> bırakıyor. Ben şimdi bu işin uzmanı, kötü adam, uzman kötü adam olarak Aziz'in fikirlerini almak istiyorum. Önce Soner'in hakkında, Soner'in performansı hakkında yorumunu alalım, sonra Harun'un.
شنو رأيك هارون وسونر؟
كلش حلو بس سونار اي
İkisi de çok iyi diyor ama Soner abi biraz daha cesaretli diyor
Evet.
Evet.
köpeğe karşı.
Peki savunması doğru muydu? Doğru muydu yani yaptığı hareketler filan?
الحركات اللي سواها ويا ماكس صحيحة؟
Yo yo.
Ne yapması gerekiyordu?
ايش كان لازم يسوي؟
ما سووا وياه، يعني ما سووا وياه حقيقي، يعني gerçek
Yani gerçeğe yakın bir şeyler yapması gerekiyordu. Çünkü gerçekte ısırılan bir insan bu hareketleri yapmaz. Vurur, başka şey yapar, bağırır, çağırır diyor.
insan, normal normal insan böyle yapmıyor.